ABD NATO'dan ayrılırsa ne olur? İlk olarak NATO en güçlü desteğini kaybeder. Askerlerinin %40'ı, tanklarının %30'u ve füzelerinin çoğu yok olur. Hava gücü çöker. Askeri uçaklarının üçte ikisini kaybeder. ABD olmadan NATO'nun nükleer kalkanı çöker. Avrupa'da 500, Rusya'da 6000 nükleer başlık kalır. Moskova'yı caydırma gücü azalır, Avrupa savunmasız kalır. ABD, 80 ülkedeki 750 stratejik üssü kaybeder. ABD, askeri olarak yalnızlaşır, tek başına hareket eder. Savunma maliyetleri yılda 200-400 milyar dolar artabilir. Bu arada Rusya, Doğu Avrupa'ya daha fazla ilerler. Moskova, eski Sovyet ülkelerinde etkisini artırır. Çin fırsatı değerlendirir. Rusya ile bağlarını güçlendirir. ABD'siz NATO toparlanmaya çalışır ama boşluk doldurulamaz.